Definenin ışığından harlı ateş çıkan delikte hısmım sana görünecek, yolu gösterecek.
Bunu da atlattık mı? Gözünden vurduk. Bundan sonra bize karada ölüm yok. Ayakları hakikaten tersmiş lan bunların. Hayda, çekil yoldan çekil. O ne lan? Nereye gittiler? Sonunda geldik. Şu iş bir bitsin. Kurban keseceğim. Götürün bakalım beni hazineme. Sözünüzü tutun. İçeride mi? Nerede hazine? <laughs> Hepiniz benim misiniz? <laughs> Az kaldı az. Birazdan yeni evinize varacağız. Hayat bu be. Getir, bana da getir. Üstüme bir ağırlık çöktü lan. Şevket para bozdu mu lan seni oğlum?
Şevket, misafirimiz var.
Efendim? Ha? Lan bırak lan beni. Bırak lan, bırak.